Selam. Bugün yine bir hikayede makyaj yapalım. Hem siz de evdesiniz, sıkılmayın. Seviyorsunuz. Bana da uğraş oluyor. Renkli nemlendirici uyguladım şu anda. Bayağı böyle ışıltı veriyor ama asla sim değil. Çünkü story makyajlarında bunu kullanmamışım. Bununla böyle bir makyaj hazırlayacağım. Fondöten kullanmayacağım için böyle geniş olarak uygulayacağım. Öyle. Ben bununla fondöten de sürüyorum. Ama kapatıcıyı çok güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde dağıtıyor gerçekten. Hiç uğraştırmıyor yani. Yapısı ince olduğu için buradan tene geçişte yani böyle bir katman gözükmüyor. Gerçekten çok sevdiğim bir kapatıcı bu. Böyle geniş bir şekilde de uygulayınca. Şimdi böyle farla önce bir taslağı, kalemle taslağı oluşturacağım. Bunun siyahını da aldım. Kargoda daha gelmedi. Bunları hafifçe böyle bir dağıtacağım. Çok kolay bir şekilde dağılıyor bu kalem zaten ama oldukça da kalıcı. Gerçekten çok güzel. Rengi de güzel. Böyle acı bir kahve değil. Bronz kahve tarzında. Göz içinden de akmıyor. Bir şeye alerji oldum. Baksanıza. Kızarmaya başladım. Mira'yı öptüm geldim gerçi. Büyük ihtimalle ondan oldu. Böyle bir krem farı uygulayacağım. Bunun yazın böyle çizgileri dolmaması, kalıcılığı bayağı güzel yani. Rengi de çok hoş. Normalde parmağınızla güzel uygularsınız da benim tırnağım uzun olduğu için şey olmadı. Işıltısı falan da çok güzel gerçekten. Böyle parmağımla biraz ısıtabilirim burada. Ve bu gün boyu sabit kalıyor gerçekten. Çok güzel bir krem far. Rengi de hoş. Böyle yansıması sedefli. Gerçekten güzel bir tarafını uygulayıp geliyorum. Kalemle şöyle gözüme biraz daha şekil vereceğim şimdi. Çok hafif şu kısmı uyguluyorum. Burada böyle bir hafif üçgen yaratıyorum. Zaten bunu dağıtacağım yine. Çok güzel olmasına gerek yok o yüzden. Yine az önce kullandığım fırçayla hafif dağıtacağım orayı.
Böyle yavaş yavaş ekleme yapıyorum. Şu kısmını uygulayacağım. Tam böyle uç kısma gelmeden yarıdan dışa doğru uygulayacağım ki daha böyle çekik dursun gözlerim. Kahve çok güzel, gördünüz mü rengi? Göz içinde de çok böyle göz rengini açıyor sanki. Çok güzel bir ton. Ya mutlaka bu bitince yenisini alacağım yani. %100 alacağım bir kalem. Maskaradan önce yüzümü bir boyutlandırayım istedim. Bu tarafa tek kat uyguladım. O kururken buraya uygulamaya başlayacağım. Bunun böyle fırçası da kum saati şeklinde Paradise'e çok benziyor.
Şimdi buraya ikinci katı. Böyle aynayı çene hizanızdan tutarsanız değmez. Bu tarafta ilk videoya bakarak yaptım, o yüzden değdi de. Şu kaşlarımı bir yapsam. Bitiyor artık.
Jowe'nin de şeyini buldum. <laughs> Fırçasını. Burada bu fırçayı eğer temizlemezseniz bu sabun tarzı bir şey olduğu için kalıntı bırakıyor. O da beyazlık yapıyor. Şu an benimkinde biraz kalıntı var. Yani siz temizleyerek kullanın. Yani bu fırçası yanında geliyor. Gayet güzel. İndireceğim bunları. Kendi fırçası da daha güzel uygulanıyor bu arada gerçekten. Böyle maskara fırçası gibi olduğu için aralara aralara giriyor. Önce böyle yapıp sonra indireceğim. Ama daha mı çok sürmüşüm? Şöyle kurumadan hemen ikinci kat geçeceğim. Çünkü kuruyor daha sonra ve gerçekten böyle sabit bırakıyor. Daha böyle doğal isterseniz daha az da sürebilirsiniz bu arada. Bugün yine biraz bol sürdüm her zamana göre. Bu çok uygun fiyatlı ve güzel bir dudak kalemi. 9 lira falan herhalde fiyatı. Oh. En son aynadan da bakarım tabii. Ten renginiz özellikle bana yakınsa bence kesin bu dudak kalemini de alın. Dudak renginden bir tık koyu ama çok doğal bir ton.
Böyle yayılması da kolay çünkü şey vardı dudağımda. Ben söylemiştim ben de bir alışkanlık diye. Sürekli dudaklarıma bunu sürüyorum. Altta o olduğu için de böyle yapınca ruj gibi oldu yani. Sizin herhangi bir lip balmınız da olur yani. Renksiz zaten bu. Yani çok güzel bence. En sevdiğim dudak kalemim bu. Böyle biraz daha ışıltılı ve bayağı nemli oldu. Yani hiç böyle ruju rahatsız etmiyor zaten. Yapısı da böyle ince. Sizin herhangi bir lip balmınız da olur yani. Renksiz zaten bu. Yani çok güzel bence. En sevdiğim dudak kalemim bu.